Selam millet, BOZOKONE'dan yeni video hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen Monopoly düello zamanını aldık ve kutusunu açıyoruz sizlerle birlikte. Kutuyu görüyorsunuz, jelatinini açıyoruz şu anda. Jelatinimizi çıkartalım. Kutumuz bu şekilde yüz yetmiş dokuz T L'ye BİM'de satılıyordu arkadaşlar. Geçen hafta gelmişti sanırım. Kutumuzun tasarımı bu şekilde. Çekmeceli bir tasarım var şu anda. Çekmeceyi yukarı kaldırıp açıyoruz. Kutuyu açtığımızda evler, paralar, şans kartları, fon kartları, oyun tahtası vesaire. Şu an şans kutusunu görüyorsunuz. Bunlar zar, piyon, iki tane var. Oyun iki kişilik. Bu da oyun paraları, ellilik ve yüzlük banknotlar şeklinde tasarlanmış. Kutu içerisinde bir kutu var. Onu kaldırıyoruz. Altında oyun tahtamız çıkıyor şu an. Şöyle oyun tahtamızı hep birlikte açalım sizlerle. Dört parça şeklinde katlanarak koyulabiliyor. Oyun tahtamız bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerinde şans ve fon kartları ve arsalar var. Alınabilecek yerler. Bu da nasıl oynanır kartı bilgili.